Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Muhterem cemaat, değerli kardeşlerim. Efendimizin buyruğu üzere bizim burada çok uzun bir nasihat etmemize gerek yok. İhtiyaç da yok. Efendimiz öyle buyuruyor Aleyhisselam Efendimiz. En iyi vaiz mevtadır. En iyi vaiz musallada yatan mevta kardeşinizdir. Neden? Çünkü o bize hal lisanıyla şu anda sesleniyor, hitap ediyor. Değerli kardeşlerim, muhterem kardeşlerim, dostlarım, ahbaplarım diyor. Kısa bir süre önce ben sizinle beraberdim. Ama bugün görüyorsunuz ki aranızdan ayrıldım. Musalla taşındayım. Sizin de böyle bir gününüz olacak ve musalla taşına yatacaksınız. Beni görün, ders alın, ibret alın. Herkesin böyle bir günü olacak. Ömrünüzün geri kalan bölümünü hiç olmazsa Allah'a kul, Resulüne ümmet, Kur'an'ın yolundan gitmeye gayret gösterin. Aranızdaki kırgınlıkları, dargınlıkları kaldırın, küskünlükleri kaldırın. Allah ve Resulü nasıl bir kul olmanızı istiyorsa o şekilde olun diye bize hal lisanıyla sesleniyor Salih Hocamız. Mevlana Hazretlerine soruyorlar. Hayat ne kadardır? Yaşam ne kadardır? Ezan ile namaz arasındaki süredir diyor. Ezan-ı Muhammedi okundu, ikinci ezanı biraz önce. Namaza duruldu. Ne kadar süre var arada? En fazla bir dakika ya da daha kısa ya da o civarda. Hayat budur diyor. Aslında Mevlana kastettiği şudur. Dünyaya gelirken Sağ kulağımıza okunan ezan ve bir de şu anda kardeşimize yapacak olduğumuz cenaze namazı. Bu ikisinin arasıdır hayat ama o kısa olduğunu bize anlatmak için sanki ilk görünüşte, ilk etapta söylenişte namaz vaktinde okunan ezanla o namaz arasındaki vakit gibi bize gösteriyor. Gerçekten de öyledir hayat. Değerli kardeşlerim, Salih hocamızla biz burada 2,5 sene beraber olduk. Müftü olarak. Ve benden önceki müftümüz Abdullah Cihangir burada. Bizden sonraki müftümüz Yusuf İzzettin konuk hocamız il dışında ve diğer hocalarımız burada, beraber çalıştık hocalarımız burada. Biz burada bütün din görevlileri, bütün hocalar, cemaat olarak kendisini Allah için sevdi, herkes sevdi. Hatta ben şunu söyleyeyim, benim müftülüğüm zamanında bir anket yaptım din görevlileri imamlar arasında. Yılın imamını seçin dedim, altına da isim koymadan, kimsenin isminin ne olduğu, oy verdiği belli olmadan, oy birliğiyle Salih Rıfkı Bağlan'ı o sene 2005 yılı galiba yanlış hatırlamıyorsam, din görevlileri örnek görevi seçti imamlarımız burada. Kimin seçtiği de belli değil, altında isim de yok. Böyle sevilen bir hocamız. Allah nurunu yatırsın. Bu eser, bu cami, tabi cemaat olarak sizlerin ama onun önderliğinde, rehberliğinde buraya dikildi. Bunu herkes biliyor. Şimdi Salih hocamızı hali hayatında, kemal-i sıhhatında nasıl bilirdiniz? İyi kişi miydi? Nasıl bilirdiniz? İyi kişi miydi? Nasıl bilirdiniz? İyi kişi miydi? Allah rahmet eylesin, diyen Allah hak razı olsun. Peki dünyalık her türlü hak hukuklarınızı dostluktan, arkadaşlıktan, hocalıktan, cemaattan, dernekten ne var ise hepsini helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Ben dahi helal ettim. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak günahlarını affeylesin, bağışlasın diyorum.
Gelecek olan cemaatlerimiz otobüslere geçebilirler. Omuza alalım, izdiham yapmadan, birbirimize eziyet etmeden yavaşça inşallah cenaze aracına cenazeyi alalım. Buyurun.
من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.